Herkese iyi akşamlar. Sevgili takipçilerim, nasılsınız? İyi misiniz? Biz bugün Merve'yle geldik arkadaşlar. Yemek yemeye, yemeğe, asker yemeği. Yunus Emre'nin asker yemeği, Merve davet etti. Şimdi oraya çıkıyoruz. Ablası Yunus Emre'yi yemeğe davet etti. Askere gidiyor Yunus Emre. Böyle. Haydi çıkalım bakalım. Haydi çıkalım bakalım. Şöyle. Anam, anam, anam. Hı? Bak, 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 bak. Nasıl, nasıl? Nasıl, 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 nasıl? Bak, bak. Anam Beren de burada. Anam Beren de burada. Haydi bakalım, Beren de burada buyurdu. Hoş bulduk. Yavaştan hazırladı. Şş, bakalım. Of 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 of. Erik kompostosu, soğan közlemesi arkadaşlar. Yine hazırlanıyor böyle sofralar. Bakalım şimdi salatalarımız falan da gelir. Allah Allah, Merve yine döktürmüş vallahi. Şu soğan közü değil mi? Soğan közü.
Soğan mezesi.
Ha, soğan mezesi.
Kar, şey, karamelize diyorlar.
Hmm, bak. Vallahi hazırlıyor Merve. İçeride çocuklar da oynuyorlar babamla. Vallahi bağırış çağırış böyle. Hı? Hı. Aynen öyle. Annem de salataları getirdi. Abo, nasıl bağırıyorlar. Böyle bekliyoruz bakalım. Hadi gelin gelin artık, hadi gelin ha. Yunus dayısıyla Beren de burada. Yunus dayısıyla Beren de burada oyun oynuyorlar böyle. Böyle. Hı.
Kafanı, kafanı, kafanı tavana değdireyim mi şöyle?
Korkar korkar şey yapma az. Korkar benim kuzum. Oy. Hop hop. Ha. Ha. Hı, hazırlayın hazırlayın güzelce. Yiyelim güzelce.
Sen hiç daha görmedin beni. Beni hiç görmedin sen daha.
<laughs> Tamam, bağırma bağırma, gel gel yanıma.
Başı dönüverirdi. Başı döner. Yavaş koyalım.
Hadi bakalım. Yürü.
Asker onbaşı geçecek. Onbaşı hadi. Asker en başa geçsin şöyle. Masanın başında otursun. Ben de e, ben de Yunus Emre'nin yanında oturayım şöyle beraber. Vallahi.
Bu saatten sonra kral varsa o da benim.
Masa başı. Vay kralmış. Kral olmuş Yunus Emre. Bakın duyun. Yunus Emre kral olmuş. Artık ben kralım diyor böyle.
Geç sen de şuraya geç. Sen de şöyle geç.
Yo, ben yiyorum valla.
Çiğnemiyor, yutuyor
Ben yiyorum valla.
Yunus'u etkilememiş fiyatlar.
Etkilememiş değil mi?
Aynen öyle.
Hiç çiğnemiyor diyorum, yutuyor hemen.
Hmm.
Aynı benim.
Beni de ettirmiyor, ettirmiyor.
Ben babasın.
Evet.
Sen aynı baba mısın? Hey! Hey! Ne diyor baban? Ne diyor baba? Aynı ben diyor.
Ben nasıl bak.
Evet, şöyle ayakkabılarımızı giyelim arkadaşlar. Ee, misafirler de geldi burada, Yunus'u görmüyor. Biz de çıkalım. Şöyle Hatice falan geldi. Dayımın kızı, yengemgil geldiler. Hep Merve'nin görümcesi Belgin abla, yeğenler falan hepsi buradalar. Böyle şimdi geçelim. Zeynepçik de burada. Zeynepçik de burada. Haydi bakalım. Haydi gidelim. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi görüşürüz bakalım.
Yanlış olmadı. Komando.
Alayım içinde.
Komando. Komando.
Komando olacakmış Yunus Emre, bak öyle diyor. Komando diyor.
Allah
Öpe öpe vallaha çocuk kalmadı.
Dayıma bol selam.
Bir komando varsa, bak bunu unutmayın. Bir komando varsa o da benim. Bu saatten sonra.
Tamam. Hadi hayırlı akşamlar.
Ya hayırdır ya bana.
Haydi bakalım.
Hadi görüşürüz ablam, ayağına sağlık.
Heh. Heh, geç. Haydi görüşürüz. Hadi iyi akşamlar. Teşekkür ederiz. Haydi bakalım. Şöyle. Heh. Ağlıyor baksana vallahi. Götürsek götür gelecek vallahi. Haydi bakalım.
Hava da sanki kar havası gibi bir şey olmuş, ılıman olmuş böyle bak. Soğuk gitmiş de. Vallahi. Kar yağacak gibi sanki. Böyle. Çıkalım bakalım. Yengem geldi, Hatice geldi. Bize gelmişler. Biz de Mervegil'deydik artık buraya gelin dedik. Burada şey yaptık, oturduk falan. Fazla bir çekim yapamadım arkadaşlar. Artık buradan da eve doğru geçiyoruz. Ben bugünlük videomu burada sonlandırırım. İleriki bir sonraki videomda diyeyim, ileriki demeyeyim. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Beren'e afiyet olsun. Sürpriz. <laughs> Sürpriz.
Hoşafımızı da göster.
Hoşafımızı da gösterelim. Başka ne göstereyim aşkım?
Allah'ım yarabbim.
Tamam, onu da gösterelim.
Hoşafımızı da göster.
Başka? Başka? Orada tabaklarımız var değil mi? Böyle çorbamız var. Yarın Yunus Emre asker. Merve Gül geldi. Şöyle şurada da pidelerimiz var arkadaşlar. Pide yaptırmış annem bakın.
Şöyle ben de buradayım.
Pideli hem de çok güzel.
Sonra ben de buradayım.
Şöyle ben de buradaymış. Bak bak ayağına bir bakın, şunun pozlarına bir bakın benim tatlı kızımın ya.
Allah'ım Allah'ım yarabbim pozuna.
Şimdi güzelce çorbamızı içeceğiz, pide yiyeceğiz değil mi aşkım?
Hayır, ben hoşa gitmek istiyorum.
Sen çok mu seviyorsun hoşafı?
Evet de.
E, ben makarna yiyeceğim.
Tamam hadi makarna yiyecekmiş benim kuzum.
Bunlarda da süt varmış.
Ha? Nerede süt varmış? Nerede nerede?
Hadi gel.
Ha?
Hadi.
Haydi gelin bakalım şöyle. Televizyonda sesini bir kısalım. Hı. Emirhan da burada, Aslanım da burada şöyle. Masamız da kuruldu. Akşam son yemeği, askerimizin son yemeği bugün. Yunus Emre'nin. Ya böyle işte arkadaşlar.
Hadi gelin, hadi oturun, geçin bakayım hadi.
Haberler. Müge Anlı varmış haberde de. Böyle. Haydi bakalım.
Ko kolayı şey yapayım mı sonra şey yapalım.
Olur, çorbadan sonra olur.
Bak hoşafımız da var.
Çorbadan sonra. Hı.
Garsonlarım.
Yok baba gel estağfurullah.
Geç oğlum geç, hadi sen de geç.
Haydi oturun. Hadi acıktık, işten geldik.
Yok yok. Sen gel sen. Otur şöyle geç şöyle.
<laughs> İşten geldik, yorulduk vallahi.
Gel oğlum.
Evet.
Bir. E bir.
Sonra ben de geldim.
Ayran mı içiyorsun sen?
Hoş geldin.
Sen ayran mı içiyorsun babam? Ayran.
Bir tane sıkan orada kalmış.
Gel kuzum hadi oturun hadi.
Bana gene.
Haydi bakalım, bizlere afiyet olsun. Şöyle.
Beren, hadi anneciğim gel şuraya otur kızım.
Ekmek şey yapmadın mı?
Ben şöyle oturacağım.
Ne babaanne kesmedik.
Tamam tamam. Tamam tamam yeter ya.
Dur lan dur.
Allah kesenize bereket olsun.
Ya yeter ya yeter.
Yeter artık yeter.
Yeter.
Yok.
Yapma bırak.
Yeter yeter.
O da şeyden yok yok o yüksel yüksel şeyinden ne derler amcasından.
Bunu da babam gönderdi. Hayır babam gönderdi, çok da selam söyledi. Amcasından.
Evet.
Olsun şey yapma canım.
Aynen olsun ben böyle şey mi olur?
Tosunum benim.
Evet, Merve Gil de gidiyor sevgili takipçilerim. Vallahi misafirlerimiz falan geldi. Dayımlar geldi. Gelen giden olunca çok fazla bir çekim yapamıyorum açıkçası. Misafirlerimiz oluyor. Çay çorba derken çekim yapamıyoruz. Şimdi Merve Gil de gidiyor artık. Yarın sabah Allah nasip ederse Merve Yunus'u da şey yapacağız. Yollayacağız böyle. Beren'i bindiriyor babası arabaya. Emir de burada. Emir Paşam da burada. Bakın. Camlar nasıl buğulanmış bak. Vallahi buğu buğu olmuş böyle. Hı, öp yeğenlerini güzelce. Bir ay göremeyeceksin. Öp güzelce yeğenlerini. He vallahi.
Bir ay.
Bir ay yok Yunus Emre.
Emirciğim hadi Allah'a emanet ol. Kendine çok iyi bak, tamam mı? Oy kuzum benim.
Oh,
<laughs>
<laughs> Vallahi. Gitsin gelsin artık. Hı.
Hadi Allah'a emanet. Güzel gidin, okuyarak üfleyerek git, tamam mı?
Aynen güzelce.
Güzelce.
Hı.
Yavaş yavaş gidin.
Haydi bakalım.
Bizi ara. Şeysiz bırakma, habersiz tamam.
He, aynen öyle.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Kuzucuklar da burada. <laughs> Kuzucuklarım da burada. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Öptün mü çocukları?
Evet, haydi bakalım. Haydi görüşürüz. Haydi. <laughs> Hadi hep bakalım.
Şu Emir'i bir daha.
Kerem bay bay yaptın mı?
Ağlaşmayın, ağlaşmayın. Vallahi ağlaşmayın. <laughs> Ha, hepsini hepsi. Dayım bir ay yok Beren. Bay bay yap. Bir ay yok dayım. Vallahi hadi bakalım. Herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Ankara'ya az önce küçük küçük kar düştü. Ondan sonra yağmur yağdı. Şimdi ben nereye gidiyorum? Merve Gül'e doğru gidiyorum sevgili takipçilerim. Merve Gül'e doğru gidiyorum. Neden Merve Gül'e doğru gidiyorum? Babam ameliyat oldu. Babam ameliyat oldu arkadaşlar. Dün gözünden küçük bir operasyon, katarak ameliyatı oldu. Şimdi Merve Gil'de. Sabah da e, kontrolü vardı saat on birde. Ondan dolayı kaldı. Annemle beraber kaldılar. Ben dün eve döndüm geri. Şimdi Merve Gil'e doğru gidiyoruz bakalım. Böyle. Şöyle Yeni Mahalle Devlet Hastanesi'nin önünden doğru gidelim. İşten çıktım, yoruldum valla.
Haydi bakalım, böyle gidiyorum. Yağmur durdu. Çiseliyordu, durdu yağmur. Öyle bir trafik var ki eyvah eyvah dedim ya. Gerçekten nasıl bir trafik var böyle. Ankara'da artık yavaş yavaş İstanbul gibi olmaya başladı ya. Gerçekten. Şimdi buradan ta Sincan'a kadar, şeye kadar, Optimum'un oraya kadar trafik var. Allah. Tam iş çıkışı. Dün giderken bir saat kadar falan geç çıkmıştım Merve'yle giderken. Şimdi tam trafiğe yakalandım. Normalde videomu Normalde videomu arkadaşlar dün yayınlayacaktım. Dün video yayınlayamadım. Sırf babama gideceğim falan diye. Bir de aksilik yaşadım. Dün telefonumun şarjı iş yerinde bitmek üzereydi. Ana evin anahtarını da evde şeyde iş yerinde unutmuşum. Şarj makinem de yok. Şarj aletim de yoktu yanımda. Ondan sonra dün montaj falan yapayım dedim. Videomu montajlayamadım tabii. Montaj yapamayınca videoyu da yayınlayamadım. Ondan dolayı kusura bakmayın. Artık bugün yayınlayacağım inşallah. Burada da yağmur tek tek yağıyor. Bizim o tarafta yağarken burada az yağıyor. Şimdi ben geldim. Arkadaşlar. Bakalım çocuklar ne yapıyor. Evet, Merve'ye geldim arkadaşlar. Hemen karnım açtı valla. Şöyle hazırlamış Merve yine çorbalar, pilavlar. Ondan sonra ne vardı? Bezelye yemeği vardı değil mi bir tane?
Bezelye yemeği yaptım, Merve pilav yaptım.
Aynen. Babam da burada bakın. Şöyle göstereyim size. Baba ne oldu gözüne bakayım bir anlat.
Babam
Ne olsun yavrum, ameliyat olduk ya.
Geçmiş olsun diyelim bakalım.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Kataraktan ameliyat oldu.
Ha, ha.
Annem de burada.
evet.
Sağ olsun, Merve kızım da kontrola getirip götürüyor işte.
İyi sağ olsun.
He, böyle yakın olduğu için he.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Tamam, Beren de burada bir dakika.
Allah razı olsun.
Evet böyle.
Sağ olun. Diyeceğim bu kadar. Allah'a emanet olun.
<laughs> Vallahi. Yunus Emre'yi de gönderdik arkadaşlar.
Yunus Emre gitti.
Yunus Emre gitti. Heh.
Ondan sonra arkasından e, babamız kataraktan ameliyat oldu.
Emirhan.
He, öyle işte. Ne diyelim, Allah sağlık sıhhat versin herkese, bütün hastalara.
Aynen gönderdik Yunus artık. Yunus artık asker.
Allah Allah herkese şifalar versin.
Asker anası babası oldu.
Herkes
Aynen öyle.
He, değil mi?
sağlık sıhhat versin.
He.
Amin.
Bu zamanda hem asker babası olduk, hem kataraktan ameliyat olduk.
Aynen. <laughs> Aynen vallahi.
<laughs>
Hı, sağlık olsun.
Ya.
Bilmiyorum.
Allah'ım sağlık sıhhat versin. Ne diyelim.
Amin.
Amin.
İnşallah bakalım. Evet.
Hayırlısı olsun be.
Öyle işte.
Aynen. Haydi bakalım bizler yemeğe devam edelim.
Hayırlısı. Bakalım bakalım. He, he. En son karnımız açıktı akşamleyin.
He.
Hmm.
Demek yiyeceğiz.
Sağ olsun Merve bir şeyler
Ben de turşu
E,
hazırlamış kızım.
çok seviyorum.
afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Ee, ee,
Neyse Allah ne verdiyse.
Olsun annem öyle.
Olsun olsun, ellerine sağlık yine.
Anne ben aslında bana
Emir Paşam da burada, bakın bakın.
Ne vereyim anne?
Pilavı, bezelyesi, turp yiyor,
ee,
Çorba mı istiyorsun?
turp. Turp.
ya ben çorbanı istiyorum.
Hı.
Telefon istiyorum.
Haydi verelim bakalım.
Tamam al bakalım hadi.
sağ ol.
Tamam, hadi yapalım bakalım. Sen anlat nasıl ev yapacağız diye. Ha?
Bak şöyle.
Haydi bakalım.
Bak şunları şöyle yapacağız.
Yemeğimizi falan yedik. Dur kızım.
Bak şöyle yapacağız.
Yem ha. Nasıl yapacaksın? Yap bakalım.
Şöyle yapacağız.
Ha.
Hadi beraber yapalım.
Tamam, yastıklarla ev yapacağız şimdi biz, değil mi aşkım?
Hadi yapalım.
Tamam, elindeki limonu mutfağa koy gel ama.
Tamam.
Hadi. Hadi onu koy gel.
Sen de biliyorum.
Yok ben yok ben yemeyeyim, sen ye. Heh.
Tamam.
Emirhan Paşam da burada. Ya arkadaşlar işte Yunus Emre'yi gönderdik askere. Sonra babam da ameliyat oldu. Yunus askerde artık. Sayılı gün geçer diyeceğiz artık, ne yapalım öyle. Dediğim gibi şey gidişini falan çekmedim arkadaşlar. Dur oynayacağız aşkım. Gidişi falan şey yapmadım, çekmedim. Arkadaşları götürdüler, biz götürmedik. Çünkü arkadaşlar istedi. Biz götürelim, siz de yemin töreninde şey yapın diye. Gidin diye. Artık yemin töreninde biz de çekeceğiz Yunus'u.
Meme, meme bak. Ben de şöyle buradayım.
Orada göreceğiz. Efendim evet sen, söylüyorum, sen de buradasın bebeğim.
Bak.
Emirhan'ımız da burada.
Çok güzel olmuş mu?
Sabah beşte yola çıktılar. Yunus Emre öyle gittiler. Arkadaşlarıyla arkadaşlar. Öyle yolcu ettik.
Hmm. Ben de böyle yapıyorum şunu.
Evet, bugünlük videomuzu da biz bu şekilde sonlandıralım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hadi de bakayım sen de. Hadi sen de söyle bakayım.
Ee...
Beğenin de.
<laughs>
De bakayım. Kalp atın de. Biraz daha sesli söyle ama. Kalp atın. Hadi bakalım, kalp atın diyor Beren. Evet, Allah'a emanet olun tekrardan. Hoşça kalın.
Hoppa.
Dur uzaktan yap bay bayını. Şimdi yap. Hadi bakalım. Bir de sen bay bay yap bir.
Hoppa.
Anam benim paşama. Haydi bakalım.